Ben gidiyorum abi.
Nereye gidiyorsun abi ya? Ne oluyor ya? Ben hiçbir şey anlamadım şu an. Kafam basmıyor. Beynimin bütün loblarını, kıvrımlarını titrettin Ali.
Ali, çok güzel çaldın.
Abi ne oldu? Anlatsana bize.
Yok bir şey. Ya bir şey diyeceğim, dur bir, dur bir. Bak Yaprak bir sene iki yani. Ne oluyor size? Ha? Depara koşup duruyorsunuz. Ne oldu bir söyle anlat.
Hayır bir şey diyeceğim hakikaten, gel otur konuşalım.
Bak çocuk ağlıyor.
Ha bize mi anlatmıyorsun? Bak ayıp ediyorsun Ali. Gel anlat ne?
Ya abi anlatırım sonra. Konuşuruz.
Hayda.
Hayır ben de kötüyüm ama gitmiyorum yani.
Bir dur sen de ya.
Oğlum sen niye ağlıyorsun?
Konuşalım lütfen.
Oyun okulda bari.
Ali.
Canım oynamak istemiyor bari.
Seni seviyorum. Özel cümle. Çok özel cümle. Belki bir başkasına söylersin.
Başkasını? Herkese söylenebiliyorsa o kadar da özel değilmiş demek. İyi akşamlar.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk anne. Ben biraz uzaklaşmak istiyorum. Sizinle geleceğim bir süreliğine.
Bir süreliğine?
Hani demiştim ya sana. Burada kalmak için dört sağlam nedenim var diye.
Evet.
Dönmek için de dört sağlam nedenim var. Sadece şu an nefes alamıyorum.
Tamam. O zaman yarın üçümüz de yolcuyuz. Yeni evine.
Benim evim onlar. Döneceğim.
Ne zaman?
Yakın değil.
Alışırsın. Dönmek istemezsin belki.
Ben odama çıkıyorum. Konuşuruz sonra.
Hocam müsait misiniz?
Ali, müsaitim tabii, gel. Okul gezisi birdeydi. Niye erken geldin?
Ben gidiyorum hocam.
Nereye?
Londra'ya. Bizimkilerle beraber. Ben de teşekkür etmek istedim. Onca yaptığınız şeyden sonra.
Ya böyle durduk yere. Sorun ne? Tekin mi?
Yok hocam, boş verin. Ben gideyim hocam. Bizimkilerle vedalaşmadım zaten daha.
Ali.
Dayanamıyorum artık. Birileri bir şey yapsın. Neden ayrı kaldık? Ona yaklaşmam lazım. Başkalarına kandık. Bize belki şans lazım. Dayanamıyorum artık.
Bak.
Birileri bir şey yapsın.
Bir şey olursa ulaş bana. Tamam?
Tamam.
Yolun açık olsun Ali.
Sağ olun hocam. Bizimkilere versem unuturlar kesin. Sen verirsin abi yaprağı. Şimdi okul gezisi falan. Bayağı mesafe. Yol tutar onu kesin. Bundan yarım içiyor abi, tamam. Ha bir de. Bak kesin seni cam kenarı diye darlar. Garanti darlar. Oturtmuyorsun. Güneş vurur, burnu falan kanar. Koridor tarafı, tamam.
Tamam aslanım, o iş bende.
Eyvallah abi, sağ ol. Ne istiyorsun ya?
Hiçbir şey. Konuşmak istiyorum sadece.
Ne hakkında?
Ali. Yaprağı seviyorsun değil mi?
Yaprağı izliyorum uzaktan. Dolayısıyla seni. Farklı bakıyorsun ona.
Nasıl farklı?
Farklı işte. Diğerlerinden farklı. Herkesten farklı.
Nasıl baktığım seni ilgilendirmez.
Doğru. Nasıl baktığın beni ilgilendirmez. Ama kime baktığın beni ilgilendirir. Sağlamsın. Çok sağlam rakipsin. Doğru. Sen varsın, ben varım. Ama birimiz kazanacak. O kişi de sen değilsin.
Seviyor musun onu?
Çok.
O zaman ben kaybetmem.
Nasıl yani?
Yaprak sana aşık olsa ben kaybetmem. Yaprak mutluysa ben kazanmışım demektir. Bana aşık olması gerekmez. Ben onu yıllarca böyle sevdim. Ha. Yaprağın canını en ufak sıkarsan işte o zaman mutsuz olurum. Eğer ben mutsuz olursam sen dünyanın en mutsuz adamı olursun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.